Söyleyeyim istersen sana burada bir oda hazırlatayım.
Benim de bu konağın odalarında hakkım olduğunu çok iyi biliyorsun Şeyhmuz Ağa. Ama konuşuyorsun işte. Ayrıca konağına da meraklı değilim.
Meraklı değilsin ama meraklısından daha çok gidip geliyorsun. Hani yorulma diyorum.
Lafı gevelemeyi kes. O Berfin denen kadın hala bu konağın içinde geziyor. Eski zamanında olsaydın kellesini bir kutunun içine koyar ailesine gönderirdin. Sen eskiden bu kadar pısırık değildin. Ne oldu sana? İyice güçten kuvvetten düştün ha.
Acele etme, acele etme.
Acele etmeye değil, hesap sormaya geldim ben, hesap. Kızım ölümden döndü Şeyhmuz. Bir gram bile pişmanlık duymayan o yılan hala buralarda geziyor.
Lerzan, benim evimde kim ne ceza alacak sen mi belirliyorsun?
Sen belirlemezsen ben belirlerim. Yemin olsun Şeyhmuz, eğer cezasını vermezsen ben veririm. Gerekirse kendim sıkarım.
Bak, biz aşiretler meclisinde ona zarar vermeyeceğiz diye söz verdik. Sen töreyi daha iyi bilirsin.
Sen de hiçe saymayı bilirsin.
Merak etme Lerzan, Berfin cezasız kalmayacak.
Umarım. Sözlerinle değil, yaptıklarınla göreceğim bunu. Zaten sözlerin de senet değil, senetlerin söz sayılır. O kadın burada nefes aldığı sürece benim kızıma burada rahat yok. Ya kızımla torunumu bana verirsin,
Öyle bir şey olmayacak Lerzan. Kimin ne hesabı varsa biz keseriz.
o vakit bil ki ben de bu yolda senin yanındayım. Yemin olsun ki eğer yarım kalırsa torunuma içirdiği o zehri bu defa kendi ellerimle hepinize ben içiririm. Bu da sana sözüm olsun.
Bu iş sana kalmaz. Ben hanemin içindeki, evimin içindeki kirliliği ben temizlerim.
Umarım göreceğiz.
Gülcan, iyi misin?
Hayatta bıçaklanmak da varmış Zerhun.
Geçmiş olsun kuzum. Doktorlar ağır bir operasyon geçirdiğini söyledi. Bir sürü ağrıların olacakmış.
Sana ne kadar değer verdiğimi gör istedim Zerhun.
Gördüm. Gördüm Gülcan. Keşke görmez olsaydım. Sen araya girmeseydin şu an burada ben yatıyor olacaktım.
Sana zarar gelsin ben asla istemem.
Biz hangi ara bu hale geldik? Bir yanım bakıyor, onu düşünüyor. Bir yanımda seni o halde görünce kendime kızıyorum.
Ya o Berfin'e ne oldu?
Sorun da o ya. Annemle Yaman bir olup Berfin hapse girmesin diye yalan ifade verdiler.
Onun yanına mı kalacak yani?
Hayır Gülcan. Kimsenin yanına kalmayacak. Onun cezasını ben vereceğim. Sen merak etme.
Ben seni biliyorum Zerhun. Bu olay yüzünden sakın kendini hırpalayıp durma. Sadece şunu kafana al. Ben o gece seni kurtarmak için ne yaptıysam kendim istediğim için yaptım. Kim dost, kim düşman, keşke baştan anlayabilseydim.
Olan oldu artık Gülcan, tamam.
O kadın cezasını bulur. Ben Allah'ın adaletine iman etmişim. Bu yapılan er geç illaki döner dolaşır. Sahibini vurur.
Berfin bir yandan, annemle Yaman bir yandan. Yani bu olayın üstünü niye böyle kapatıyorlar anlayamıyorum.
Belki de seni korumak için yaptılar. Artık kimin ne yaptığı umurumda bile değil. Zaten dostluk dediğin kolay günde değil ki. Zor günde belli olur. Ben dostuma sahip çıktım. Gerisi benim hiç umurumda bile değil.
Allah razı olsun Gülcan. Hakkını helal et. Hadi ben şimdi çıkayım biraz. Tamam mı? Sen de yorulma. Dinlen. Var mı bir isteğin?
Yok. Zerhun, barıştık mı?
Barıştık Gülcan. Barıştık dostum.
Bu Yamanlardan gürültü çıkmadı, ses seda yok. Demek ki bir sorun çıkmadı.
Ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.